Herkese merhabalar. Sizler için bugün tart kek yapacağım. Tart kekimiz için gerekli malzemelerimiz aslında tart kekin keki için gerekli malzemelerimizi sayıyorum. 1,5 çay bardağı un, 2 yumurta, 3 yemek kaşığı kakao, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, hamur kabartma tozu 1 adet, 1 adet de şekerli vanilya kullanacağım. Öncelikle 2 tane yumurtamı haznemin içine kırıyorum. Sonrasında bir bardak şekeri haznemin içine koyup bunları güzelce çırpıyorum. Evet, bu şekilde krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Sonrasında sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Evet, 1 çay bardağı yağımız. Yağım ceviz yağıydı. Ben ceviz yağı kullanıyorum genellikle ama normal çiçek yağı da olur. 1 çay bardağı sütümüzü, sonrasında kakaomuzu ve vanilyamızı ekliyorum. Şimdi bunları yine etrafa saçmamak için ilk önce şu şekilde karıştırıyorum. Evet, bunların karıştığından emin olduktan sonra unumuzu ekliyoruz. 1,5 çay bardağı unum var. Unu ekliyorum. Sonrasında kabartma tozumuzu unumuzun üzerine ekliyoruz. Yaş yere kabartma tozu eklemiyoruz. Bir paketin tamamını attıktan sonra yine aynı şekilde kesinlikle çırpmıyoruz. Benim şu anda mikserime dokunur dokunmaz çırptığı için etrafa saçılıyor ama sizler kesinlikle buna dikkat edin. Etrafa saçmayın.
Evet, sonra bu harcı bir kere şöyle tahta kaşıkla karıştırıyorum. Kenarlarını da toplaya toplaya karıştırın. Evet. Özellikle bu tarif için seçmiş olduğum bir kalıp var. Ama sizler tart kek kalıbıyla da yapabilirsiniz ya da herhangi bir yuvarlak borcama da yapıp sonra köstebek pasta usulü ortasından hamurları alarak da yapabilirsiniz tart kekinizi. Kesinlikle önceden yağlıyorum. Ben de aslında kolayca çıkıyor ama kesinlikle yağlıyorum. Haznemize aldıktan sonra evet, şöyle sallıyorum iyicene her tarafa yayılması için. Sonra bunu önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına gönderiyorum. Tart kekimizin üst kreması için gerekli malzemeler: 2,5 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı un, 2-3 yemek kaşığı yağ, 1 çay bardağı da şeker. Şimdi ilk önce şekeri, yumurtayı, sıvı yağ, unumuzu, nişastamızı ve yavaşça sütümüzü ekliyoruz. Sonrasında bu karışımı güzelce çırptıktan sonra ateşe alıyoruz. Çırpalım. Sonrasında ise ocağa alıyoruz. Muhallebimiz kıvam aldı. Kıvamı bu şekilde oluyor. İyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi sonrasında çırpmamıza da gerek kalmadı. Çünkü hiçbir topaklanma yok. Evet, şu anda kekimiz pişti ve onu üzerine bir bezle kapatıp dinlendirdik. Şimdi ise evet, kekimizi ters çeviriyorum.
Evet, gayet güzel bir şekilde çıktı. Şimdi iyice pasta gibi olabilmesi için kekimizi sütle ıslatacağım. Ama öncelikle kekimizin üzerinde ufak delikler açıyorum. Evet, şimdi ıslatabilirim. Bunu yine siz ayarlarsınız. Hani çok fazla ıslatmayın. Kek çünkü taze ve böyle tok bir kek olmuyor. Yumuşak bir kek oluyor. O yüzden çok fazla ıslatmanızı tavsiye etmiyorum ben. Ama yine de bunu siz ayarlayabilirsiniz. Sonrasında hemen muzlarımızı da dilimleyip dizeceğim. Dizilmiş şeklini göstereceğim. Kararmasın diye önceden doğramadım. Evet, kekimizi ıslatmıştık. Muzlarımızı da dilimleyip bu şekilde ince dilimler halinde tartımızın ortasına yerleştirdik. 2 tane muz alacağını düşünmüştüm. Daha önce öyleydi. Ama şu anda bir tanesi yetti. Çok ince dilimlemişim. Şimdi de ince tabaka halinde hazırladığım muhallebiyi şöyle bakın, muzlar kalkıyor. O yüzden dikkatli bir şekilde sürüyoruz. Evet. Şimdi kekimiz aslında hazır ama ben aynı zamanda bunu süsleyeceğim de. Evet, tatlımızın son hali bu şekilde. Muhallebimizden birazcık kalmıştı. Bir tane muzumu da harcamamıştım. O yüzden onlardan da kup yaptım ziyan olmasın diye. Evet, nefis, güzel bir tarif. Aynı zamanda çok kolay. Siz de özel günleriniz için hazırlayabilirsiniz.